Selamun aleyküm, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili canlar? İyisinizdir inşallah. Şimdi şöyle bugün Sivas katmeri yapacağım. Sivas katmerim için şurada 6 bardak unum var. Ben biraz fazla yapacağım. Siz kişi sayısına göre kendinizin kişiniz, evde kaç kişiniz varsa ona göre ayarlarsınız. Şöyle ortasına bir çukur açtım unumun. Hemen ben kuru maya kullanacağım. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Şöyle 2 kaşık unum fazla olduğu için maya koydum. <clears throat> Maya koydum. Şurada 2 tatlı kaşığı tuzum var. Burada 2 yemek kaşığı şekerim var. Şöyle 1 su bardağı 250 milimlik sütüm var canlar. Şöyle bir karıştıracağım. Burada da 2 su bardağı ılık suyum var. Şöyle hemen bir karıştırıp yavaş yavaş unumu da koyacağım. Suyumu, un diyorum pardon. Kafam şu an içeride ses var. Orası böyle konsantremi bozuyor. Şöyle güzel bir hamur yapacağım. Yumuşak. Hemen elimi sokuyorum içine. Bu şekilde canlar. Tam 2 su bardağı suyumu kullandım. Bakalım daha isteyecek mi? Birazcık daha lazım olacak. Evet, hamurum hazır. Şimdi evet, şöyle hamurlarımı yaptım. Bakın şu şekilde canlar. Şimdi hemen şöyle hamurlarım birazcık kendine salsın diye üzerlerine birazcık yağ sürüyorum. Sıvı yağ elimle. Şöyle bunları bir 10-15 dakika dinlendirmeye bırakacağım. Çünkü bunun dinlenme süresi zaten bu birazcık salsın diye yapıyorum. Bunun kendini dinlenme süresi dolapta zaten 40-45 dakika tereyağlı açtıktan sonra esas o süre o zaman olacak. Şimdi hemen böyle üzerini kapatacağım. Şöyle bir 20 dakika ben bunu birazcık kendine böyle salsın diye. Bu arada da ben kendim diğer işlerime bakarım. Evet, şimdi hamurlarımı koydum. Şurada 150 gram tereyağım var canlar. Şöyle çok vıcık vıcık yağlı yapmayacağım zaten. Böyle 150 gram kadar tereyağımı erittim. Soğuttum. Şöyle karıştırıyorum ki donmasın diye. Şimdi hemen Bezelerimden başlayacağım açmaya. Şöyle bu şekilde kapatmıştım bezelerimi, görüyorsunuz. Birazcık daha yumuşasın istiyorum aslında ama yavaş yavaş da başlamam gerekiyor. Çünkü zamanım azalıyor. Şöyle bir borcamım var. Borcamımın içini şöyle hafiften bir yağlayacağım. Çok değil, yapışmaması için. Hemen şöyle şu şekilde böyle yağ içinde yüzmeyecek. Gayet az bir şekilde şöyle hemen matımı da yağladım. Şu şekilde hemen ben şöyle bismillah diyerekten başlayayım yavaş yavaş. Evet, hemen hamurumu da ne oklava kullanacağım ne de bir şey, hiçbir şey kullanmadan şöyle hamurumu güzelce bir büyütelim. Evet, görüyorsunuz. Benim çok fazla dinlendiremediğim halde 10 dakika en fazla dinlendirebildim. Gayet güzel açılıyor. Şöyle hemen tersinden çevirdim. Çok güzel tel tel açılıyor böyle. Salya çöreği de diyorlar. Sivas katmeri de diyorlar ama ben Sivas katmeri diyorum. Şefim de istemişti. Şöyle hemen güzel bir katmer yapalım canlar. Evet, şimdi şöyle hemen ortasını koydum. Önceki açtığım hamuru hemen tutuyorum şöyle, bu hamuru da bunun üzerine getirip güzelce bunu da yağlıyorum. Tekrardan şöyle kapatıyorum üzerine. Böyle iki hamuru iç içe saklıyorum. Şöyle kenarlardan birazcık çekiştireyim. Tekrardan böyle üzerine kapatıp evet, böyle şimdi hepsini bu uygulamayı yapıp dolaba yarım saat 45 dakika bunun tereyağının güzelce donması gerekiyor. Hemen şöyle tepsime alıyorum. Bakın bu kadar. Çok böyle yağlı falan olmuyor. Hafif yağlı. Çok fazla yağ kullanmıyorum. Böyle vıcık vıcık bir yağlı olmayacak. Şu şekilde devam edeceğim.
Böyle her tarafı eşit miktarda yağlayın canlar. Hiç yağlanacak yeri kalmasın ki her tarafına daha böyle tel tel açılsın. Böyle ben şimdi son yumağımı açıyorum. Benim o yoğurduğum 6 bardak unundan 5 adet çıktı biliyorsunuz. 2 tanesi bir tane yapıyor zaten. Son adetim. Bakın şöyle bunları böyle koyacağım. Şimdi dolaba yarım saat dolabımda bekleteceğim. Sonra açıp tepsime koyacağım. Oklava yok. Kesinlikle hiç yufka açmayı bilmeyenler için kaçırılmaz fırsat. İlla tereyağı kullanmanız şart değil. Tereyağı kullanabilirsiniz. Margarin kullanabilirsiniz. Ben burada tereyağı kullanıyorum biliyorsunuz. Bizde katı yağ yasak. Tereyağla karışık kullanıyorum ama bunu tereyağıyla yaptım. Şöyle şimdi hemen şu şekilde canlar. Şimdi üzerlerini bir poşeti kapatıp bunları buzdolabına koyacağım. Şöyle hemen yine bir poşeti kapatıp dolaba götüreceğim. Şimdi ayrı bir kaba koyacağım. Şimdi dolaba gidip bir yarım saat bekledikten sonra açacağız birlikte. Evet, şimdi şöyle üzerinin sosunu da ayarladım. 3 adet yumurtayı kırdım, beyazını aldım. Ayrı bir şeyde kurabiyede falan kullanmak için ziyan olmasın. Hemen şimdi buradan da şöyle 2 yemek kaşığı dolusu yoğurt koydum canlar. Yoğurdumu da burada kendim yapıyorum bu arada. Hemen şöyle fırçamı da alıyorum. Şöyle üzerine sosunu da bir ayarladım, hazırladım. Dinlenirken bunları da dolabıma kaldıracağım. Şimdi ben diğer işlerimi yapacağım. Önce bunu yaptım, dolabıma koydum. Evet, şimdi şöyle de sosumuz da hazır. Üzerine böyle bir sos süreceğim. Evet, şimdi şöyle yarım saatten fazladır hamurlarım, yani katmerlerimin hamurları şöyle dolapta dondurdum canlar. Bakın tereyağları üzerlerinde nasıl donmuş. Böyle. Şimdi hemen bunları böyle yavaş yavaş bir tane Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle yağlı zaten, şöyle matımı tekrardan yağlayacağım. Açacağım. Elimle. Hiç oklava falan kullanmayacağım.
İsterseniz daha büyük, ince yapabilirsiniz yağlayaraktan. Burada da kalan yağ var zaten. Bunları da böyle üzerlerine yine tekrardan süreceğim ki o erittiğim yağlar biliyorsunuz. Şöyle uzun uzun yapacağım. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz ama ben şöyle fırınımın tepsisine iki tane sığdırmaya çalışacağım. Evet canlar, tam da buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi hemen şöyle sarıp tepsime alıyorum. Şöyle canlar. Şöyle tekrardan güzelce uzatacağım. Birazcık daha iyi düzgün yerleştirmem lazım ki öbürü de sığsın. Evet. Şöyle. Şimdi diğerini de açacağım. Onu da buraya sığdıracağım. 2-2 pişireceğim inşallah. Şöyle aldım. Bakın canlar. Hamurlarım hem kabarmış hem de çok güzel bir şekilde donmuş. Şimdi şöyle tekrardan alıp tepsime alıyorum. Şöyle iki iki pişireceğim inşallah bunları. Dediğim gibi daha fazla kabarmasını istiyorsanız ya da daha fazla ince olmasını istiyorsanız onu yapmak sizin elinizde. Daha ince, hem yağınız fazla gidecek hem de daha böyle ince olur. Ben bu kıvamda yapacağım. İsterseniz siz farklı yaparsınız. Şimdi hemen ne yapacağım? Güzelce üzerlerine çizik atacağım. Ama şöyle bir 5 dakika bekleteceğim. Hemen bu arada ben hepsinin tamamını açayım. Ondan sonra üzerlerine süreceğim canlar. Şöyle 5 dakika kadar beklettim. Hemen şöyle bıçakla, ama sizin jiletiniz varsa jiletle yaparsanız daha güzel olur. Ben şöyle güzelce üzerlerine çizikler atacağım.
Bıçağınız böyle tırtıklı bıçak olursa daha güzel kesiyor. Hemen şu şekilde böyle oldu. Bunu da böyle yapacağım. Çok derine girmeyin. Uç sadece çizik atın. Düz de atabilirsiniz. Ben şöyle birazını düz attım. Şimdi hemen yumurtalarımı süreceğim. Şimdi hemen ne yapıyorum? Şöyle yaptığım sosu üzerlerine güzelce sürüp yoğurt, yumurta akı, yumurtanın sarısı böyle güzelce sürüp 200 derece fırında güzelce pişireceğim. Fırından fırına farkındalık gösterebilir. Kendi fırınınızı bilirsiniz. Ona göre ayarlayın. Hemen şimdi şöyle güzelce, gerçekten hem kolay, hiç oklava kullanmıyorsunuz. Hiç yufka açmayı bilmeyen biri de olsa bunu yapabilir canlar. Yapın hemen akşamdan yapın, buzluğa, dolaba koyun. Sabah kalkın kahvaltıda. Çok da güzel oluyor. Evet, şimdi fırınıma gidiyor. Evet, katmerlerimiz hazır. Şöyle bakın, şu şekilde. Şöyle bir de göstereyim. Tel tel açılıyor katmerimizi. Araları boş. Böyle mis gibi oldu canlar. Yapacaksanız sizlere de fikir olsun. Bizimkilere de afiyet olsun. Bakın katmerimizin içi bu şekilde. Hatta şuradan şöyle Tevfik Bey yesin. Buyur efendim.
Olmuş.
Olmuş mu? İdare eder. <laughs> Evet. Bugünlük videom bu kadar. Görüşmek üzere.